Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a yeni gelen güncellemeyi deneyeceğim. Sizlerle birlikte ilk defa giriyorum ve benim ikinci hesabım arkadaşlar. Şimdi ana hesabıma da gireceğim. XP'ler falan hep değişmiş. Yani bu demek oluyor ki yeni güncelleme gelmiş de. Benim buradaki star hediyemi niye vermiş şimdi bu oyun? He? 10.000 kupada efsane bir star hediyesi. Başka nelere gelmiş? Ana hesabımdan da bakacağım da. Şimdi böyle buralara da bakayım. 15.000'de gizemli gelmiş. Çok iyi. Ondan sonra 20.000 efsane. Ana hesabım benim 24.000 kupa. Eğer bu efsaneyi vermezse oyunu sileceğim. 25K'da var mı? 25K'da gizemli var. Ben de 25K olmaya az kalmıştı zaten. Şimdi şuradan dükkanımıza yeni şey gelecek. Ücretsiz böyle bir şey gelmesi lazım diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, yılbaşı hediyesi diyor. Şimdi oradan bir bakalım arkadaşlar. Ne verecek? Hemen şöyle alalım güç puanımızı. Hop, aldık. Videoyu biraz hızlı başladım. Heyecanlandım yani. Şimdi hemen güncellemesi yani şimdi. Birinci gün, evet, neymiş hediyemiz? Gönder gelsin abi. Aha. Birinci gün aç. Ne geliyor? Oo. Bu gelen şey Brawl Stars'ın 5. yılı olduğundan dolayı o şeyi verdi bize. Ve şuradaki ücretsiz olan şey ne? Neyse, gözükmüyor ve şuradan şimdi bak kromatik dükkan oyundan kaldırıldı. Kroma kredileri 576 krediye dönüştürüldü. 576. Okey, alalım. İyi bak, iyi dönüşmüş arkadaşlar. Buradan Leon'umuzu da birazcık geliştirdik. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şuradan videoyu durdurup ana hesabıma geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi ana hesabıma geçtim. Buradan da şimdi bakalım sırayı sıcağı verecek mi bize? Bak burada da vermiyor. Görüyor musunuz? Hani geçtik ya, ondan dolayı vermiyor. Keşke eski mantık gibi olsaydı ama olsun, sıkıntı yok. Ama şuradan buradan da birinci gün hediyemizi alalım. O 2x XP verdik. Güzel. Kullanırız. Kullanır mıyız? Kullanılır. Niye kullanmayalım? Hemen şöyle gelsin.
Geldi, evet. Şimdi kostümler şeyini geç. Şimdi şuradan yılbaşı hediyemizi alalım. İlk gün. O ikinci hesabından aldığım hediyeyi şimdi buradan da alacağım. Yani dediğim gibi benim hesabım arkadaşlar. Normalde benim o daha demin girdiğim ikinci hesabım. O hesabım çok kasmıyorum. Bu hesaptan kasıyorum. Bu hesapta gördüğünüz gibi 24.300 kupa falan. Hemen şöyle yapıştır. Star hediyesini sizlerle birlikte açacağım. Ve sonradan videomuzun sonuna geleceğiz. Evet, çok iyi bir güncelleme. Yani Supercell, ilk defa senden böyle bir şeyler bekledim. Yani bekledim yani gördüm. Acaba kaç tane vereceksin XP? Benim burada hesaptan az vardı. Az olduğundan dolayı yani haliyle az verdi. 321 tane Meg'e doğru gönderdik, yapıştırdık, yapıştıranza yaptık. Şimdiki arkadaşlar tek hesaplaşmaya girelim. Ve sizlerle oynayalım. Bakın benim hesapta böyle, bana istek atmak isteyenler için Q09UU QGY gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Kulübümüz ise arkadaşlar bu, gördüğünüz gibi N1Z06, isteyenler girebilir kulübe. Girmenize hiçbir sıkıntı yok, girebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi o zaman oynayalım. Sıfır hediyesini açalım birlikte. Ve Brawl Pass'e de bakacağım ama zaten bu Brawl Pass olayı da şeyden sonra gelecek. Yeni Brawl Pass de gelecek. Böyle çok Star hediyesi falan bayağı gelmiş Brawl Pass'e de. Bunların hepsini bakmak istiyorsanız Onur Bilge kanalına girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu karakteri de Vlog'da dün almıştım. 1900 tane krediye. Ali Tuna'ya. Ali Tuna kardeşim öleceksin zaten. Neyine geliyorsun yani şimdi? Bu karakteri iyi ya. Ben bu karakteri sevdim. Bakın şimdi. Lan nereye attın ultiyi oyun? Ya şimdi ota yaptık ya. Çok kötü yere attı. Çaktırmayın. Hemen şöyle Daryl'ı da öldürelim. Daryl oldu. Gel Maisie, seni de öldüreceğim. Maisie uzatma, öldün işte kankam. Ama kilimi çaldın. Barley, ben seni şimdi öldürmem mi? Ya da dur lan şurada. Öleceğiz öleceğiz, aman aman aman. Hem öldürdük mü öldürdük. Frank. 1v1 kaldık Frank'te de. Frank kankam sen bir gitsene şöyle. Uf, gelişi fena erkek ya. Görüyor musunuz? Yalnız öldün kardeşim ya. Uzatmasam mı acaba? Bu bana ulti attı mı? Sıçtı. Hayır hayır hayır. No no no. Atamazsın. Atamazsın. Atma atma. Atma. Ay, başa gitti ultisi. Noob ya.
Frank öldün, hakkını helal et. <laughs> Noob ya. Evet. Şimdi star hediyesini açalım arkadaşlar. Şöyle sesimi biraz açayım duymanız için. Star hediyesini açalım. Bakın XP'ler falan böyle böyle değişmiş. Çok da iyi olmuş. Beğendim. Oyun açısından da iyi olmuş bence. Şimdi açalım arkadaşlar. Ne çıkacak acaba? Ender destansı ilkine. Destansı. Destansı güzel. Ve Rico'nun rozetini verdi. Çok iyi bir rozet. Ben bu rozeti severim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakalım bu rozete. Oo. Dedikleri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu ama bu daha gelmedi. Gelecek olan 22 gün kalmış. Oo hocam 22 günde neler yapılır be abi. Gördüğünüz gibi yani. Ama bayağı bir yani şurada böyle değişik bir arkadaşlar etkinleştirdiğimizde ay varmış.
You can't resist my charm.
Daireyle gelmem ama etkinleştirdiğimizde artık sadece parayla olacak.
You can't resist my charm.
Bakın 350 lira yani.
You can't resist my charm.
350 lirada bir 10 dolar falan herhalde olur. Beni izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Yani bu videomda amacım benim Brawl Stars'a gelen yeni güncellemeyi göstermekti. Çok iyi bir güncelleme. Ben sevdim. Yani siz sevdiniz mi, yorumlara yazmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Bir videoyla daha görüşmek üzere. Görüşürüz man.